Herkese merhabalar, ben Akif. Bugün sizlere Minecraft TLauncher nasıl indirilir ve nasıl mod kurulur sizlere bunu göstereceğim. İsterseniz hemen videoya geçelim. Zaten e, tarayıcınıza TLauncher yazınca çıkar ama ben üşenenler için hemen aşağı linki koydum. Hazır aşağı inmişken kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı da sakın ama sakın unutmayın. Linke geldiğinizde Download T L diyor. Buna tıklıyoruz. Burada kendi işte tarayıcınızı seçiyorsunuz. Apple var, Windows var. Benimki Windows. Seçtim Windows'u. Masa üstünü seçip kaydet dedim. Şu an yüklendi. Hemen yüklüyor. Tamamdır, yüklendi. Şöyle de bakın. Böyle bir şey gelecek. Hoş geldiniz diyor. Bu Series Launcher sürüm. Siz buna devam. Devamlı. Devamlı. Böyle yüklenecek arkadaşlar. Yine hep devam diyeceğiz. Şöyle yükleniyor. Ve gördüğünüz gibi şu an Minecraft'ımız açılıyor. Gayet kolay, gayet basit bir şekilde. Şimdi burada, burada bir sürü şey var. Aklınız karışabilir. O yüzden size şöyle diyeyim. Ee, hangi sürümü oynamak istiyorsanız, mesela ben bir on altı nokta beş oynamak istiyorum. Release, yani release seçerseniz sizin için çok daha iyi olabilecektir. Şimdi nasıl mod eklenir size onu göstereceğim. Bakın hemen şu aşağıda T L mods var. Tıklayın ona bir kere. Yükleniyor. Ve gördüğünüz gibi yüklendi. Şimdi açılır. Bu arada arkadaşlar size de şunu söyleyeyim. Ee, bilgisayarınız kötüyse ya böyle çoğu mod olmaz arkadaşlar. Yani en fazla yedi mod yüklenebilir. Ve o kadar da büyük modlar yüklememeye çalışın. Yani mesela gelip de Buildcraft'ı Buildcraft'ı işte Ender'ı falan indirirseniz bilgisayarınız net olarak kasacak. Şimdi buraya name diyecek. Name'i istediğiniz koyabiliyorsunuz. Mesela ben video koy. Burada istediğiniz sürümü seçebilirsiniz. Yani bakın bir nokta beş nokta iki bile var. Şimdi biz burada neyi seçelim örnek olarak? on iki nokta ikiyi seçelim. Bakın buradan create diyoruz.
Ve sakın bunlardan indirmeyin. Bunlar neredeyse hiçbir işe yaramıyor. Mods bölümüne gelin. Buradan istediğiniz modu indirebilirsiniz. Mesela biz ne modu indirelim şimdi? Şunu indirelim. Bir de bunu indirelim. Şöyle hemen açalım. Açılınca hemen karşınıza geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kısa bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Burada tek oyunculu single player'dan şöyle video diyelim. Şöyle de göstereyim arkadaşlar eşyaları. F on bir yaptım, neden olmadı ki? Şöyle ha, gördüğünüz gibi şöyle bir yerde doğduk. Bakın modun size çalıştığını nasıl göstereceğim. Aşağı doğru inelim, bakın. Yani bunlar biliyorsunuz ki normal Minecraft'ta yok. Hangi sürüm olursa olsun bunlar yok. Bunlar şöyle modla geldi. Bakın yani şu sağ bölüm de aynı. Yani sağ bölümü de normal Minecraft'ta bulamazsınız. Mesela ne yapalım? Wooden yazalım bakın. Wooden. Şöyle. Aa, neden çıkmadı? Yani neyse bakın şurada modumuz var. Bakın yani her türlü eşya var. Bakın lamba var, işte sandalyeler, masalar, her şey var. Yani şu şeyler, lambalar, koltuk. Yani gerçekten çok gerçekçi ve ziller bile var. Şurada işte lights, istemediğiniz kadar mod var. Şöyle de aşağı inin, bitmiyor. Yani bakın arkadaşlar, tonlarca mod var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Allah'a emanet. Bay bay.